In the middle of our beautiful theme.
Bu saçmalığın Spagetti Fratti'yle falan hiçbir ilgisi yok açıkçası.
And what is that strange guitar you are playing?
Bilirsin, ben hiç İtalya'ya gitmedim. O yüzden onu tanımak için bir şarkı yazmak zorunda kaldım.
Very ancient one.
Evet, bu oldukça eski bir gitar. Çok eski. Kardeşim antikacıydı.
Now, just how many varied professions have you had?
Aslında ben mühendistim. Daha sonra matematik hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Tıpkı İtalyanca gibi işte. Matematiği öğrenmek zorunda kaldım. Matematiği öğrendim ve mühendis oldum. Bu çok işime yaradı. Çünkü sonradan bazı aptalca şeyler yapmak istedim. Ve bunu yapabilmek için diploma almam gerekiyordu.
You became a writer instead.
Evet, önce mühendistim ama çalışma saatlerimde biraz, diyelim ki boş zamanlarım oluyordu. Ben de kitaplar yazıyordum ve bazı kitapları da çevirdim. Çünkü bir keresinde sahte bir Amerikan kitabı yazdım. Onun bir çeviri olduğunu iddia ettim. Böyle olunca insanlar İngilizce bildiğimi sandı ve bana çeviri yapmam için kitaplar verdiler. Aslına bakarsanız tüm bunlar benim için çok kolaydı. Oldukça basitti. Bu çok basitti. Çok basit. Ve sonra müzik bestelemeye başladım. Önce trompet çalıyordum. Ama bilirsin, trompet çalarken şarkı söyleyemezsiniz. Trompet çalmak çok kolay bir şey <laughs> değildir.
Jazz fan.
O yüzden gitar öğrenmek zorunda kaldım. Gitar öğrenince armoni öğrenirsiniz. Bu böyle.